Evet gençler. Şimdi konumuz ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Öncelikle zaten denklemin ikinci dereceden olması şart. Yani x'in üstü en fazla iki olacak. Bu denklem sistemleri çözülürken yok etme metodu, yerine koyma metodu ya da karşılaştırma metodu kullanılacak. Örneklerle başlayalım hemen. Diyelim ki burada x kare artı y kare eşittir on üç, iki x kare eksi, eksi y kare eşittir on dört. Bu sistemin çözüm kümesini bizden istiyor. Burada yok etme metodunu kullanabiliriz. Taraf tarafa topladığımda y kareler gitti. iki x kare ile x kareyi topladım. üç x kare eşittir yirmi yedi mi? Her iki tarafı üçe böldüm. Demek ki x kare neymiş? dokuz. X kare dokuz sa x
Herkes üç diyor.
ya üçtür ya da eksi üçtür. Şimdi x'i bulduk ama bizden çözüm kümesini istediği için y'yi de bulmak zorundayım. X'i herhangi birinde yerine yazarsam y'yi bulurum. Yerine yazdım birinci denklemde. üçün karesi dokuz artı y kare eşittir on üç. Y kare eşittir on üçten dokuz çıkarsa ne kalır Kübra?
Bilmem dört.
on üçten dokuzu çıkarttık dört. Y kare dört ise de o zaman y demek ki ya artı dört ya da ay pardon iki ya da eksi iki.
iki hocam.
Hı. Şimdi çözüm kümemizi yazıyorum. Dikkat. Şuraya yazayım. Çözüm kümesi üçe iki. Önce x sonra y olacak şekilde yazıyoruz çözüm kümemizi. Ya da eksi üçe iki ya da eksi üçe eksi iki ya da üçe eksi iki.
Bütün x'lerle y'lerin kombinasyonlarını yazdık değil mi?
Aynen. Bu kadar. Çözüm kümemizi bulmuş olduk. Şimdi geçiyorum diğer soruya. Yine çözüm kümesi, kümesini istiyor bizden. X eksi y eşittir iki diyor. X kare artı y kare eşittir dört diyor. Şimdi öncelikle birinci denklemde burada yerine koyma metodunu uygulayacağız. Çünkü taraf tarafa yok etmeyi yapamıyorum. Neden? Burada kare var, burada yok. O yüzden birinciden y'yi çekiyorum. Birinciden y'yi çekersem ne olur? Y eşittir x eksi iki mi olur? İkinci de yerine yazıyorum y'yi. Yani x kare artı x eksi ikinin karesi eşittir dört. Şunu açmam gerekiyor. Açıyorum. X kare eksi dört x artı dört eşittir dört. Şimdi şu dörtler birbirini götürdü. Şurayı bir hesaplayalım. iki x kare eksi dört x eşittir sıfır oldu.
iki parantezinde yazıyorum. iki x parantezinde yazıyorum. iki x parantezinde yazarsam içeriye x kaldı. Eksi iki kaldı. Eşittir sıfır. Şimdi buradan x'lerim ya sıfır olabilir. iki x çünkü sıfırsa x sıfırdır. X eksi iki sıfırsa x demek ki ikidir. X değerlerimi buldum. Ama y'yi de bulmam lazım. Çözüm kümesi dediğimiz gibi. X'e sıfır koyduğumda, x'e yukarıda sıfır koydum. Y ne olur? X eksi y eşittir ikiden x'e sıfır koyduğumuzda y eksi iki oldu. X'e iki koyduğumuzda x yerine iki koydum. iki eksi y eşittir iki ise y demek ki ne olur Kübra?
X'i bulacağız şimdi.
sıfır.
Ha tamam.
Heh. Şimdi çözüm kümemizi yazalım. sıfıra sıfıra eksi ikidir. Ya sıfıra eksi iki ya da ikiye sıfırdır. Çözüm kümemizi kapatmış olduk. Şimdi diğer soruya geçelim. Çok mu hızlı gidiyorum?
Ya, <laughs> ben yeni geldim şimdi tekrardan.
Şimdi bu soruda yine yerine koyma metodu uygulayacağız. Ama nasıl? Şimdi soruya baktığında iki x artı üç y'yi bize dört olarak vermiş. Yukarıda da iki x ile üç y gibi bir çarpan gelebilir. Buradan çarpanlarını ayırmayı deniyorum. Şuraya tekrar yazıyorum. Şimdi yukarıdaki ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum. iki x ile x'in çarpımı iki x kare yaptı. üç y ile y'nin çarpımı da üç y kare yaptı.
Bu çapraz çarpımların ortaya vermesi lazım.
Şimdi bakalım. Aynen. Çapraz çarpımları da ortaya veriyor mu? iki x y, üç x y daha beş x y verdi. O zaman demek ki çarpanlarım benim iki x artı üç y, x artı y eşittir on iki. Şimdi çarpanlarımdan soruda verdiği şey de çıktı. Yani iki x artı üç y'ye dört yazabilirim artık ben buraya. dört çarpı x artı y eşittir on iki oldu. Her iki tarafı dörde böldüğümü düşünürsek eğer x artı y eşittir üç. Tamam. X artı y'yi üç bulduk. Şimdi ben x artı y eşittir üç ile iki x artı üç y eşittir dördü taraf tarafa yok etme metodu kullanıp x'i ve y'yi bulacağım. iki x artı üç y eşittir dört, x artı y eşittir üç. Taraf tarafa yok etmeyi kullanıyorum. X'i mi yok edelim, y'yi mi yok edelim Kübra?
X'i yok edin. Daha kolay.
X'i yok ettim. Eksi iki ile çarpıyorum. Şuraya çarptıktan sonra tekrar yazıyorum, kafanız karışmasın.
Eksi iki x eksi iki y eşittir eksi altı. Şimdi yok oldu. Yani kalanları yazalım. Artı üç y eksi iki y y yaptı. Eşittir. Eksi altı artı dört eksi iki.
İki yaptım.
Y eksi ikiymiş demek ki. Yerine yazıp x'i buluyorum. X, y yerine eksi iki şurada da yazabilirim. Y yerine eksi iki yazdığımda neyden eksi, eksi çıkartırsam ikiyi üç olur? Kübra.
Beş.
O zaman x beşmiş demek.
Y'yi yerine koyduk arkadaşlar.
X beş, y eksi ikiymiş. O zaman benim çözüm kümem sadece bunlardan oluşuyor demek ki. Önce x'i yazıyorum. Yani beş. Sonra da y'yi yazıyorum.
Gençler şu an saat kaç haberimiz bile yok. Ama Rojda hocanız.
Harika.
<laughs>
Bu soru da bitti. Şimdi gelelim diğer soruya. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi öncelikle yukarıda gördüğün yine bir çarpanlara ayırma var. Nasıl çarpanlara ayıracağız bunu? İki kare farkı yok mu burada? İki kare farkından açıyorum. Bu aslında iki x'in karesi.
iki x'in karesi.
Burası y kare eşittir sekiz. Şimdi burada iki kare farkının açılımını yapıyorum. Yani iki kare farkı nasıldı? X kare eksi y karenin açılımı nasıldı? Şuraya bir not düşüyorum. X eksi y çarpı x artı y. Tamam. Bunu o zaman burada uygulayalım. X dediğim şey burada iki x, y dediğim şey burada y. iki x eksi y çarpı iki x artı y eşittir sekiz. Soruda verdiği şey yine çıktı mı? Çıktı. iki x artı y yerine ben iki yazabilirim demek ki. iki ile sekizi sadeleştirdim yine. iki x eksi y eşittir dörtmüş demek. Yine iki x artı y eşittir iki ile iki x eksi y eşittir dördü taraf tarafa yok etme metodu uyguluyorum. Direkt y'ler yok oluyor zaten. Gitti. dört x eşittir altı ise x buradan ne olur? altı bölü dört olur. Yine sadeleştirirsem demek ki x üç bölü ikiymiş. X üç bölü iki ise acaba y neymiş? Yazalım yukarıda yerine.
Karesini de yerine. İlkinde az bu sefer.
Yazalım. X'i şurada yerine yazıyorum. Yani iki çarpı üç bölü iki artı y eşittir iki. İkiler gitti. üç artı y eşittir iki ise y neymiş?
Eksi bir.
Eksi bir. Demek ki çözüm kümem, gerçi burada çözüm kümesini istemiyor. X ile y'nin çarpımını istiyor. X'i bulduk biz üç bölü iki. Y'yi bulduk eksi bir. Çarptım. Eksi üç bölü iki. Bitti.
Şimdi geldik diğer soruya. Gençler bunlar aynı zamanda V I P kitabınızda var. Soruları yazmanıza gerek yok. Bu çözümleri kitaba yapabilirsiniz.
Kitabı açıp zaten takip etsinler, öyle değil mi? Sırası aynı şekilde.
Aynen. Şimdi bu soru birazcık karışık ama üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Şimdi ilk başta verilen sistemde x parantezini alayım. İkinci verilen sistemde de y parantezini alayım. Alalım bakalım.
Şey diyen olmuyor mu sınıfında mesela? Hocam nereden anlıyoruz x parantezini alacağımızı?
Başka yapacağımız bir şey yok.
Deneyeceksiniz, bakacaksınız olmayacak.
Bakıyoruz ki evet. Şey de yapabiliriz aslında. Aşağıyı art, e, artı pardon eksi iki ile çarpıp sadeleştirir.
Eksi iki ile çarpıp götürün ama sonra.
Ama sonra iki kare farkı gelecek. Biraz işler karışır. X parantezine y parantezine alırsak daha kolay olur. Alalım. Yukarıya x parantezine aldım. X eksi iki y eşittir dokuz. Aşağıyı da y parantezine aldım. Y parantezinde iki y eksi x eşittir üç oldu. Şimdi yukarıdakiyle aşağıdakini oranlıyorum birbirine. Yani yalnız şöyle yapalım. Şimdi x eksi iki y, aşağıda da iki y eksi x var. Bunu buna benzetmek için aşağıdakini eksiyle mi çarpmam lazım?
Evet, çünkü birbirinin tersi.
Aynen. Şimdi aşağıdakini eksiyle çarparak oranlıyorum. X bölü eksi y. Artık bunlar gitti çünkü oranladım aynı şeyler.
Eşit oldular. Bir yani sadeleşince.
Eşittir. Evet, dokuz bölü üç. Şimdi buradan dokuz bölü üç zaten üç diye yazsam yeterli. üç yazdım. İçler dışlar yapıyorum. Eksi üç y eşittir x'miş. Demek ki ben x gördüğüm yere eksi üç y yazabilirmişim. Buradan bunu anladık. Şimdi yukarıdaki denklemde şurada x gördüğüm yerlere eksi üç y yazıyorum. Yazalım. Şunu şöyle şuraya yazıyorum. X'in karesi diyor. Yani eksi üç y'nin karesi ne yapar? dokuz y kare yap-, yaptı. Eksi iki çarpı eksi üç y çarpı y eşittir dokuz.
Buna muhtemelen y gelecek.
Aynen. iki, e, dokuz y kare ne yaptı? Eksi ile eksinin çarpımı artı altı y kare. Bir de iki tane y var. Eşittir dokuz. Buradan kaç y kare oldu? on beş y kare eşittir dokuz. Y'yi buradan çekeceğim. Y kare eşittir dokuz bölü on beş oldu. Şimdi y kare dokuz bölü on beş ise y'yi nasıl bulurum? Her iki tarafın kökünü alarak.
Kök içinde.
Her iki tarafın kökünü aldım. Y demek ki üç bölü kök on beşmiş değil mi? dokuz üç diye çıktı ama on beş çıkamadı. Y.
Ama bir de
Y'yi bulduk.
Artı eksi üç bölü kök on beş değil mi?
Evet, yani çünkü bu kökten çıktı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Mutlak değer olarak çıktı. O yüzden artı eksi olduğunu yazabiliriz. Şimdi y'yi bulduk ama x'i de bulmamız lazım. X zaten eksi üç y'ydi. X eşittir eksi üç y'ydi. Y yerine bunu yazıyorum. X eşittir eksi üç çarpı. Şimdi artı eksi olduğunu bilmiyorum yine. üç bölü kök on beş dedim. Çarptığım zaman ne olur? dokuz bölü kök on beş yaptı. Ama artı mı eksi mi olduğunu yine bilmiyoruz. Buna da artı veya eksi diyorum. Yani y artı veya eksi üç bölü kök on beş, x artı veya eksi kök, e, dokuz bölü kök on beş. Şöyle yazayım.
Bu çözüm kümesini mi istemişti burada?
Ne istemişti? Evet, çözüm kümesini istemişti. Çözüm kümesini yazıyorum şimdi. Dikkat, artı eksi olduğu için karıştırabilirsiniz. Şimdi x'i yazıyorum önce, sonra y'yi yazıyorum. Yani x eksi dokuz bölü kök on beş ise y'si eksi üç bölü kök on beş olabilir. Değil mi? X'i yine x'i yine artı dokuz bölü kök on beş ise y'si üç bölü kök on beş olabilir. Ya da bir artı bir eksi olabilir. Ya da burada bırakabiliriz. Burada kalsın. Böyle çözüm kümesini artı veya eksi olarak yazdık.